Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. İsmail Usta'yı en sonda bulduk. Kendisi yoğundu.
Gel.
Sen en son ne yapıyordun İsmail abi? Bir şey dediydin. Bir yerde iş yapıyorum. Deprem falan.
Depremzedelere konteyner yapıyoruz aşağıdan.
Ha, o merkezde değil mi?
Merkezde.
Anladım. Dostlarım İsmail abiyi dün değil, dünden öncesi gün gördüm.
Fifi.
Dedim İsmail abi şu havuzu yardım et bitirelim. Hani ben biliyorsunuz kabasını yaptım ama usta değilim sonuçta. Bir kısmını o da sağ olsun kırmadı. Bugün normalde pazar günü çalışmıyor. Ama işte bir de eşi de Fransa'dan geldi. Ona da selam söyleyelim buradan izlerse videoyu. Ablan ismi neydi?
Ümmü.
Ha, Ümmü ablaya da selam söylüyoruz. Kendisi geldi Fransa'dan şimdi. İsmail abi bir fikrini alacağım senin. Şu havuza bir bak durumuna. Ben yapabildiğimi yaptım. Sade şey, ben senin zaten eleman olacağım. Aynen bir önceki sistem. Ha, aldın mı? Oo süper. Bu muydu senin dediğin izolasyon malzemesi?
İzolasyon malzemesi.
Yetecek mi o ama?
Bu yeter ya.
Dostum bu arada İsmail abi sistemini beğendim ama ha. Sistemi falan da var. Böyle güzel bir tane araba almış. Hayırlı olsun. Bu ne abi ya? Sen pitbullcu musun? <laughs>
Aldım da var o ya.
He. Dostum İsmail abiyi getirdik. Şimdi İsmail abi havuzu biliyorum ben kendim yaptım.
Evet.
Yapabildiğim bu. Daha da yapamadım. Ha, istesem yapabilir miydim? Yapardım. Ama çimento boşa gitmesin diye seni bekledik abi. Bu projenin beklenmesinin tek nedeni sensin. Dostum bana kızıyorsunuz ya. Her yaptığın işi yarım. Şimdi İsmail abiye yüklenin. Ben İsmail abiyi bekledim. İsmail abi şimdi nasıl bir sıkıntı var biliyor musun? Ben sana onu göstereceğim. Bak. Şunu görüyor musun? Poşeti var altına serdim branda. Bazı yerlerine iyi gitmemiş. Mesela şurası çok yumuşak. Bak buranın oynuyor bu. Bir de altındaki poşeti görüyorum brandayı. Hani dedim bunu bir şöyle elden bir geçirelim istiyorum. Ben de senin elemanın olayım. Şunu yapıp defolup abi yolumuza bakalım artık.
Şimdi havuz derdin kalmaz.
Ha, bu bitsin de artık bir süsleme kısmına geçip balık alalım.
Yapalım.
Sonra abi ben zaten seni iş için değil mangala çağırırım abi. Ya iş yine var İsmail abi, burada iş var hala da. Benim en acele şu var. Evim ev umurumda değil. Şu proje bitsin.
Kapı güzel olmuş. Yine üstünü boş bırakmış.
Ha.
<laughs>
<laughs> Abi Halil abi ne dedi biliyor musun?
Evet.
Diyor ki arka banyoyu öreceğimiz de üstünü kaparım dedi.
Hı. Haydi.
Alçı yok muydu bizim burada? Vardı. Gerçi şey de var. Dekoratif de olması lazım.
O ne?
Şey malzeme var ya.
Aa bir dakika, sen orayı alçıyla da kapatabiliriz değil mi?
Alçı da kapanır. Şey, öbürkü montalama malzemesi de var. Kışı geçirdi. Çatlama falan yok.
Yok abi süper şey, bu arada Halil abi ne dedi biliyor musun? İçeriye baktı, harbi adam ustaymış dedi ha. O iç tavan var ya. Sen bir girsene iç tavana bir bak.
İşte arkadaşlar hani çatlıyor falan diyordunuz ya.
Yok abi kış geçirdi.
Bunda kış geçirdi, kocaman kar geçirdi.
Bir de bir dakika ne diyeceğim sana.
Çatlama yok.
Buraya su geldi. Bak yine çatlamadı.
Hı.
Hafif buraya o Halil abi o çatıya çıkacak.
Sararma, sararma bile yapmamış.
Yok şura ıslanmış dahi ama hiçbir şey olmadı. Bunu çiz!
<laughs> Sustum.
Abi hep videoda yapıyor bunu ya.
Çimento da var. Madem burasını yaptı, orayı niye yapmamış? Bunun tepesini iki dakika.
Ya neyse yüklenme adama. Biz adamla fayans toplamaya gittik abi bir yerden.
Hı.
Sonra jandarma geldi. Fayansı topladık biz. Diyor siz kimden izin aldınız? <laughs> Bizi hırsız muamelesiyle az kalsın şeye ifade vermeye gidecektik.
Yani boyayı da sürünce
Ben sürdüm boyayı.
güzel oldu ama.
Silikonlu boya. Tavana bak sen tavan.
Tavanda bir tane şey yok ha. Güzel oldu ha.
Yok abi tavan çok güzel. Vallahi Halil abi bir gördü. Harbi güzel yapmış adam dedi. Ben kendim de zaten çok beğendim tavan. Bu evin en güzel yeri neresi biliyor musun? En temiz duran tavanı. <laughs> Yemin ediyorum bak. En temiz duran yeri tavanı. Sanki hiç alçıpan yokmuş gibi. Bu arada halı aldım bak. Halıları böyle sereceğim abi. Nasıl?
Ya fayans dedin de fayans var birinde ama
Abi ben İlyas abiye sordum. İlyas abi ne dedi biliyor musun balkona? 4000 TL dedi.
yok.
4000 benim bütçem mi? Ben onu alamam abi.
Ben 2000 lira klozet.
Klozete ne dedi biliyor musun? 2000 dedi. Ben dedim abi markası Vitra falan mı? Yo dedi.
O işleri sen bana bırak. Var burada birinde uygun fiyata alırım.
Tamam abi. Şey kapıyı nasıl buldun?
Kapı güzel. Kapı iyi, iyi denk gelmiş.
Yo, bu Halil abi de vardı şu kapı.
Ha, kasa yaptınız.
Kasasını gittik aldık. Hı hı.
200'e mi yaptılar, 300'e mi?
Kasayı mı?
Kasayı.
Onu ben bilmiyorum.
Valla ben yaptırdığımda 200 lira falan.
<laughs> Ne zaman o?
Bayağı oldu. <clears throat>
Abi sen gözünü seveyim, piyasadan haberin yokmuş gibi konuşma, usta adamsın. 200'e nereye yapıyor? Tahta olmuş dünya doğru para. Ha tahta da Halil abi de vardı ağaç.
Ay, geçen sene ben dedim canım. Geçen sene 200'e kasayı yaptırdım.
Ha. Dostlar şimdi bak İsmail abi beni düşünmüş, çorba getirmiş.
Bir de hastayım biliyorsunuz. Bir önce, senden önce ben bir video daha çektim. İşte İsmail abi geliyor falan filan. <clears throat> Şöyle hayvanları çektim. Hasta oldum abi. Soba yakmaya üşendim dün. Bir de o da önceki gün. Sen ne diyorsun İsmail abi? Beni şu dertten kurtar ya. Ben de full sana köpek gibi çalışayım.
Onu şimdi onu temizleyelim.
He.
Parlatalım. Yapalım.
Dostum adam bak düşünmüş çorba getirmiş ya. Sen kesin öğle yemeği falan da almadın değil mi?
He? Aldım.
Aldın mı? He almış, arkada bak yemek de almış. İşte dostum biz de usta bak adama bak. Şimdi bu adam böyle yaptığı zaman şimdi ben de o adama arada bir soracağım. Abi yemeğin var mı? İşte bunu da Balıkesirli ustalar yapar dostlar. Başka da kimse yapmaz.
Bunlara sonra çıkarsın ya.
Çorba ne çorbası? Kelle paça mı?
Kelle paça.
Adamın var ya ham maddesini. Dostlar bir dakika videoyu kapatacağım. Şu çorbayı yemek istiyorum. Kahvaltı da düzgün yapmamıştım. Şu an başladı. Aşağı ben şey yapacağım. Kamerayı kuracağım. Yani baştan sona çekeceğiz hızlı çekimde. Yapabildiğimizi yapacağız. Dostum İsmail abi bölgede iyice ün saldı. Abi herkes seni konuşuyor. Şeyde ismini söylemeyeyim de yerin. İlçede herkes seni konuşuyor.
Konuşurlar abi. Meşhur olduk artık.
Sana şimdi iş geldi mi?
Yok.
Hiçbir şey gelmedi mi? Dostlar şimdi İsmail abiyle ben görüştüm. İsmail abiyi aramışlar. Arayan çok olmuş. Yalnız vakit çalıyorlar. Mesela nasıl vakit çalıyorlar? Şöyle. Ya bunu yapalım, yok şunu yapalım, şöyle yapalım. Sonra adamlar gelmiyor, gitmiyor. Adama gün veriyor. Diyor ki işte bugün Balıkesir'de buluşalım, konuşalım. O yüzden İsmail abi bıktırdılar. İşte abi maalesef YouTube'un da böyle bir yüzü var. İsmail abi ama eminim sezonda sana iş çıkar ama tabii sen burada olur musun? Büyük bir ihtimal artık Fransa'da devam edersin abi işte.
Yani.
Türkiye senin değerini bilmedi abi. Ben ne düşündüm biliyor musun? Bunu patlatalım, altı da beton ya, tam tutar.
Yamalayayım da bundan dolgularını yapalım.
Bir daha da abi ne yapalım? Yamalayan mı?
Yamala. Yamalıyoruz.
Sence harç edecek mi?
Ya bu düzlemek için bu da. Öbürkünü daha yapmadım.
Anlıyorum abi. Dostlarım İsmail Usta'nın lakabı Şirin Baba'ya çevirdik. Onun hala kırmızı şapkasını arıyoruz. Şey, aksakallı mıydı senin lakabın?
Kaba sakal.
Kaba sakallı. <laughs> Ya senin neren kaba sakal abi ya? Kim uydurmuş onu ya?
Nerede böyle? Şeyde var ya, Temel Reis kaba sakal.
He he.
Güçlü yaptı.
He he he, tamam tamam, şimdi anladım. <coughs> Dostlarım işte diyordunuz havuz havuz havuz, işte havuz yapılıyor. Şimdi İsmail abi bu şeyi yapacak. Ben de en son bir partta şuraları geçeceğim. Bakın şu yüzeyler var ya.
Geliyor.
Bak. Şşt. Magnum git Allah'ını seversiniz abi. Şu havuzdan uzak durun. Fifi'yi tutukladım. Fifi şu an karantinaya aldık. Burada dikkat edeceğimiz Magnum'la şu 3 yavru. Onlar da zaten kesinlikle bir yere alacağım. İşin sonunda, çünkü buraya bir 10 saat falan bir şeyin basmaması lazım. Ha ne diyordum? Şimdi şurada bazı yerler var. Buraları kendim yapacağım. Şuralar var ya bakın, buralara haç dolduracağım ki oynamasın. Şu teraslama işini düzgün yapacağım. Yani her yer eşit olacak. Bir tane de tahliye yeri üstten. Bu arada şunu söyleyen takipçilerimiz var. Bunun altta tahliye yeri olması gerekiyor. Evet doğru olması gerekiyor ama bu havuzda yok. Bu üstten bir tahliye olacak. Olur ya taşma durumunda üstten çıkıp hafif akıp bahçeye gidebilsin. Bu yapay bir gölet. Yani buraya bir sistem yapacağım ben. İçinde yeşillikler olacak, su filtresi olacak ki bu zıt pıt kirlenmeyecek zaten. Onu ayarlayacağız.
Doğal olan kirli olur zaten.
Ya yok, berrak olacak. Görürsün, ben buraya filtre sistemi olacak. Şu an sırıtıyor bu şey ama buraya adapte edeceğiz bunu. Nasıl çiçekle, boyayla göreceksiniz. Bu sefer ne yaptığımı biliyorum. Ve bu sefer ustamız da var. Magnum. Yiyor ne otları? Aslan ya, aslan ye. Geç ama geç. Ha?
O havuzun otlarını iyi.
Ha. Ya onlar yesin abi. Daha sonra düzgün ot lazım. Sektörüne mi girsek ama? <laughs> Paraları bölüşsek ne yapsak abi? Ben anlamadım. Eğer Öyle izlenirse o işle uğraşalım abi. Ben geleyim, sen yaptığın işleri videosunu çekeyim. Ne kazandık böyle işi bir deneme yapalım mı seninle?
Şeye oruçta yapayım işte.
Ha?
Oruçta yapayım.
Tamam işte bir deneme yapalım mı? Eğer o videolarda benim bahçemdeki mi yoksa başka da izleniyor mu onu ölçmeye çalışacağım. Hani sade benim bahçedeki mi izleniyor yoksa genel bir izlenme var mı? Hani ne yaparız? Haftada 3 gün eğer izlenirse sen ne yaparız? Dostlar İsmail Usta artık soba yakmaya başladı. Maalesef yağmur başladı. Bakın burada da köfte getirmiş İsmail abim. Abi kesene bereket.
Afiyet olsun.
Sen var ya çok insansın ha. <laughs> Dostum yağmur yağıyor ya. Tam işin yarısında yağmur başladı. Ama eğer yemeğimizi yedikten sonra yağmazsa ben İsmail abiye bitirtmeyi planlıyorum. Üstüne de branda çektik. Bakın orada branda var. Ya bir 3-4 saat yağmasa kururdu o. İsmail abi soba yakacak şimdi.
Evet.
2 dakikada yakıyordur, 15 dakika oldu abi. Dur kapıyı açayım da alttan şey gelsin. Duman çabuk yanar. Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.